Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlardan Kur'an-ı Kerim'deki kısa sureler konusunda da bir istek geldi. Onlara yardım etmek için, yardımcı olmak için kısa sureler videosunu çekmeye karar verdim. Belki sizler de faydalanmak istersiniz. Zaten çoğunu biliyorsunuzdur belki ama biliyorsunuz bir sureyi, duayı okurken telaffuz, tecvid dediğimiz telaffuz çok önemli. Bir de benle bir bakın. Kendinizi bir deneyin, okuyun. Hatanız, eksiğiniz var mı? Zaten okunuşunu kullanacağım gördüğünüz gibi, Arapça yazılışını değil. Altında da Türkçesi olacak. Aynı zamanda Türkçe'ye de bakacaksınız. Fatiha suresiyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Arkadaşlar ben nasıl okuduysam bu şekilde okumaya gayret edelim. Ama Türkçesine de bakalım mutlaka. Acaba bize bu surede ne diyor? İsterseniz siz de bir okumayı deneyin.